CHP'li Muharrem İnce sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kırklareli Valisi'ni sert sözlerle eleştirdi. İnce paylaşımında Kırklareli Valisi Uğur Turan'ı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın olmakla suçladı ve devlet yönetiminde liyakat eksikliğine vurgu yaptı.
Mazlumun yanındayız biz. Merhametliyiz, dirayetliyiz. Bizim liderimiz var. Bizim liderimizin adı Recep Tayyip Erdoğan. Kıymetli Cumhurbaşkanımıza elbette şükranlarımı sunuyorum. Onun atadığı bir valiyim ben. Onun atadığı bir valiyim ben.
İnce sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kırklareli Valisi gibi tipler devletin valisi değil, çürümüş Erdoğan düzeninin amigolarıdır. Bu amigolar yüzünden devlette liyakat, adalet, ciddiyet ve sadakat çöktü. Ey Kırklareli Valisi, valilik görevini bırak, git AK Parti'de ilçe başkanlığı yap diyerek Vali Turan'ı sert sözlerle eleştirdi.